Merhaba arkadaşlar. Umarım afiyettesinizdir. Bugün e, eyyamen madudat e, kelimesini inceleyeceğiz Kur'an'da. Bildiğiniz gibi Kur'an kendi e, kelimelerinin, ifadelerinin e, sözlüğüdür. E, geçenlerde savm kelimesinin ne anlama geldiğini görmüştük. E, yani geleneksel e, Emevilik, e, Emevilerin meydana getirmiş olduğu Sünnilik dininin etkisiyle yapılan meallerde savmın aç kalmak, e, susuz kalmak e, olduğu söylenmektedir. Fakat tabii ki bu Kur'an'la çelişmektedir. on dokuzuncu surenin yirmi altıncı ayetinde Meryem'in e, hem yiyerek hem e, su içerek savm ettiği e, gözlenmiştir. E, yani o gün o gün kendisini insanın e, Rabbine adamak, dünyevilik işleri e, bırakmak. Aynı şekilde Ramazan'daki siyam da savmın çoğulu olarak müminlerin topluca bir araya gelip mescitlerde e, bir Allah'a zikretmeleri, itikafta bulunmaları, e, bu anlama geliyor siyam. E, tabii bunun da işte belli bir günlerde olması gerekiyor. Yani böyle e, Kur'an dediği gibi eyyamen ma'dudat, eyyam kelimesi bildiğiniz gibi linguistik olarak Arapçada üç ile on gün e, arasına e, tekabül eder. E, bunun bir göstergesi yine e, yani e, Arapça linguistik'in yanında e, bir de Kur'an da zaten bunu ifade etmektedir. Bu eyyamen ma'dudat kelimesi hacda yapılan siyamdan, yani hac esnasında yapılan o insanların bir araya gelip, hac nedir? Hüccettir. Yani e, hüccet bir delil. İnsanların e, bir araya gelip teolojik olarak e, münazarada bulunması. Tabi münazara derken yani kavga değil. E, herkes kendi bildiğini ortaya koyuyor. Saygı içerisinde insanlar birbirini dinliyorlar. Ve e, ondan sonra dağılıyorlar. Allah zikrediliyor, Allah anılıyor. Hüc oradan, e, hüccet oradan gelir. Tabi bunu hac denilen bir ritüele çevirmişler. İşte taşa taş atma, taşın etrafında dönme vesaire vesaire. Tabi yeter ki yani e, burada Kur'an okunmasın, insanlar teolojik e, şeyleri tartışmasınlar. E, ve çeşitli ritüellerle insanlar e, hiçbir şekilde e, bir fikir ortaya atılmasın. E, belki daha e, yani gelişmek için e, her türlü alanda e, bir fikir şey yapılmasın diye insanları bu şekilde e, tutsak etmişler. Evet, e, ikinci surenin yüz doksan altıncı ayeti, bu yine hacdan bahsediyor. <clears throat> Burada diyor ki e, işte hacca giden insanların e, işte e, e, hacca giderken oradaki insanlara e, yardım etmeleri isteniyor. E, işte fakirlere hediye vermeleri, e, hediye vermeleri söyleniyor. Eğer e, bunu yapamazlarsa Allah onlara diyor ki o zaman sizler hacdaki e, o üç üç günlük siyamdan sonra yedi gün boyunca da döndükten sonra e, E, savmedin diyor. E, e, yani hacdaki siyam oluyor çünkü hep beraber yapıyor. Ona sonra yedi gün siz ekleyin diyor. Yani dolayısıyla yine e, üç ila e, yedi gün siyam üç, üç ila yedi gün olmuş oluyor. Ve nitekim ikinci surenin yine aynı sureden birkaç e, e, ayet sonra iki yüz üçüncü ayette de diyor ki وَاذْكُرُ اللّٰهَ ف۪ي اَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ. Yani o e, hüccet esnasında, o tartışma, teolojik tartışma esnasında Allah'ı çok zikredin. O eyyamen madudatte, yani o hüccetin zaten kaç gün olduğunu biliyoruz. Üç gün. O esnada e, Rabbinizi çok e, zikredin diyor. Eyyamen madudat diyor orada. E, yine aynı ifadeyi kullanıyor. Eyyamen madudat, yani üç, hatta burada üç gün demek. Hemen bir sonraki cümlede şöyle diyor. Fakat kim iki gün içerisinde acele ederse bundan sonra onun üzerine bir günah yoktur. Yani bazı insanların belki acelesi var. Bu, bunu üç günü iki güne indirirse Allah diyor ki e, bunda bir günah yoktur. Yani çok net bir şekilde eyyamen madudatın Kur'an'da üç ila yedi, on gün olduğu çok net bir şekilde gözükmekte. Bunun yanında e, arkadaşlar yine ikinci surenin sekseninci ayetinde e, e, Allah'ın e, kötülük yapan insanlar işte e, kendilerine cehennem ateşinin sadece birkaç gün dokun, dokunacağına inanırlardı. Ve onlar diyorlar ki e, işte ve kalu len temessenne naru illa eyyamen ma'dudat. Yani bize e, o ateş e, belirli günlerden başka temas etmeyecek. Yani kaç gün o belirli günler? Yani üç gün, dört gün. Bu kadar yani biz bu kötülükleri yapıyoruz ama bize bu kadar böyle şey yapacak. Yoksa böyle bir otuz gün, kırk gün, elli gün, yüz gün bir falan öyle düşünmüyorlardı. Küçük üç gün, dört gün bu şekiller. Yine aynı tabir kullanılmış. Eyyamen madudet. Evet, e, videolarımıza inşallah devam edeceğiz. E, tekrar e, bir videoda görüşmek üzere. İnşallah afiyette kalırsınız. Afiyette yer, yiyerek, içerek, e, karnınızı fazla doyurmadan, çok fazla bu işlerle meşgul olmadan e, Rabbi zikrediniz. E, Ramazan'da bizden bu isteniyor. Mümkünse bunu tabii ki siyam olarak yapmak, yani insanlarla beraber toplu olarak yapmak. E, evlerimizi mescitlere çevirebiliriz. Arkadaşlarımızı işte hafta sonları, birkaç hafta sonu davet edip sabahtan akşama kadar e, zikirde bulunabiliriz. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah tekrar e, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.